Kayyum politikası demokrasiye darbedir diyoruz. Halk iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarına kayyum atama düzenlemesi ile iktidar 3 dönemdir sandıkta kazanamadığı belediyeleri darbe düzenlemesiyle yönetmeye çalışıyor. 11 Eylül 2016 tarihinde 28 HDP'li belediyeye kayyum atamasıyla başlayan halk iradesinin gaspı politikası 2019 yerel seçimleri sonrası 48 HDP'li belediyeye kayyum atamasıyla sürdürüldü. Yapılan yerel seçimlerde her defasında kayyum atanan belediyeler iktidar tarafından kaybedildi. 2024 yılında yapılan yerel seçimlerde iki dönem kayyumla yönetilen Kürt illerinde DEM Partili adaylar büyük farklar ile belediye başkanlıklarını kazandı. Van iliyle başlayan kayyum atama girişimi halkın direnişiyle sonuçsuz kalmış, Hakkari Belediyesi'ne kayyum ataması ve ardından Esenyurt Belediyesi ile devam eden kayyum atamalarından sonra 4 Kasım 2016'da gerçekleştirilen meclis darbesinin yıl döneminde Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyum atamasının gerçekleşmiş olması manidardır. Barışçıl yollardan çözülmesi tartışmalarının yaşandığı bu günlerde belediye eş başkanlarının soruşturmalarının devam etmesi ve daha kesinleşmemiş dosyalar gerekçe gösterilerek belediye binaları ablukaya alınmış ve belediye eş başkanlarının yerine kayyum atanmıştır. Yargılaması devam eden dosyaları gerekçe gösterilerek yapılan bu siyasi gasp, anayasanın 38. maddesinde güvence altına alınan masumiyet karinesini zedelemektedir. Hakkına müdahale edilmiştir. Seçmen iradesine sahip çıkmak ve saygı duymak demokratik tüm toplumların yegane görevidir. Bu durum halen emniyet güçlerine halkın meşru ve demokratik haklarını kullanırken şiddete başvurmamaya çağırıyoruz. Sandıkta kazanılmayan belediyelere kayyum atamanın halk iradesine darbe yapmak olduğunu belirtiyoruz. Kayyum politikasına karşı barış ve demokrasiyi savunmaya devam edeceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Hakkari Emek ve Demokrasi Platformu. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar partinin açıklaması var. Ona katılacağız. Teşekkür ediyoruz.